Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün konumuz aslında porno veya mastürbasyon bağımlılığı. Bunun getirdiği çok eksiler var Türkiye'de veya dünyada. Her yerde aynı şekilde insanların algılarını bozan. Hani sanarsın ki harbiden bütün hani cinsel içerikli videolarda hani bütün kadınlar veya bütün erkekler penisi erkeklerin böyle ve kadınların vücudu harbiden böyle sanıyorlar. Yani insanlara cidden acıyorum bu konu hakkında ve bunu yapanlara da küfür etmek istiyorum içe, içten içe. Çünkü kadın ve erkek e, orantılarını bozuyorlar sürekli. Ve sizi daha çok köle ediyorlar oraya. Siz bir gün girip e, bir sevgili yapmak istediğiniz zaman hemen vazgeçip direkt cinsel içerikli bir video izleyip kendinizi yatıştırabiliyorsunuz aslında. Yani bütün dinamiklerin bozulmasına yol açıyor. Testosteron bizim için her şeydir neredeyse. Testosteronsuz bir erkek yok gibi bir şeydir yani aslında, bir kadından farkı yoktur gibi. Ve bu porno bağımlılığı, mastürbasyon bağımlılığı bizim testosteronumuzu alıkoyan asıl şeylerden biri ve bizi cidden e, bastıran tek şeylerden biri. Çünkü arkadaşlar kolayı seçip direkt e, yani direkt kendinizi yıkabiliyorsunuz, yani direkt boyun eğebiliyorsunuz aslında bu tür şeylere. Çünkü gidip de sevgili yapmak yerine ya gidiyorsunuz para veriyorsunuz. Bu da bir bağımlılık bu arada. Aşık maşık falan oluyor millet hatta. Ya para veriyorsunuz ya da gidiyorsunuz hemen telefondan işinizi hallediyorsunuz. Ondan sonra bütün dinamikleriniz bozuluyor. Nerede bir kavga etseniz, nerede bir tartışma etseniz kız arkadaşınızla hemen ondan kaçıp iki dakika işinizi halledip mutlu mesut tekrar yaşayabiliyorsunuz. Ama ne kadar bütün erkekler bunu bilir arkadaşlar. Mastürbasyon yaptıktan sonra bir, bir saat falan depresyona girersiniz. Bir, bir saat ya da bir on beş yirmi dakika kişiden kişiye göre değişir. Bir bunalım çeker size. Yani siz aslında mastürbasyon yaptığınız zaman ne kadar kötü bir şey yaptığınızı anlıyorsunuz. Ama yarın yine buna devam ediyorsunuz. Bu da bağımlılıktan geliyor. Dopamin bağımlılığı, mastürbasyon bağımlılığı ve kolaya kaçma bağımlılığı. Artık kolaya kaçtığınız için sürekli bu bir gün bir zaman sonra artık bu e, bağımlılığa disipline dönüşüyor gibi bir şey oluyor. Yani sürekli aynı yerde aynı saatte e, kendinize saat belirlemişsiniz neredeyse. Eve gidip patlatıyorsunuz veya evde olmasanız bile gidip patlatıyorsunuz. Yani işler bambaşka yerlere çıkmış. Üstüne sizin e, aile içi şeylerini de bozuyor. Yani stepmom falan yok, daddy sugar falan filan muhabbetler var yani böyle. Sizin aile içerisindeki şeylerinizi de bozuyor. Yani hiç kuzenine o gözle bakmayan biri bile sürekli bunları izlediği zaman artık kuzenine o gözle bakmaya başlıyor. Veya başka bir, bir şeyine, yani Türkiye'de neler neler oluyor arkadaşlar. Kendiniz de görüyorsunuz geçen şu kaynana muhabbetinden zaten. Neyse konusunu anmayayım çok. Hani bu tür şeyler oluyor sürekli arkadaşlar. Ee, hem aile içi dengeyi bozuyor, hem sizin dışarıdaki kız arkadaşınızı yap, yapacaksanız kız arkadaş bundan sizi geri kalıyor. Üstüne testosteronunuzu düşürüyor. Yani sizin belanızı sikip atıyor. Yani daha ne yapsın bu mastürbasyon bağımlılığı, porno bağımlılığı. Üstüne bir de seks yaptığınız zaman arkadaşlar ileride veya bir karınız varsa seks yaptığınız zaman ya ben neden acaba bu kadına bu kadar çıldırtamıyorum? Veya kadın diyor ki ya hani artık yeterli gelmiyor bana. Yani gidiyor onu izliyor. Ondaki daha iyi. Onda karın kasları var. Onda bu var. Onda şu var. Daha büyük göğüs, daha büyük kalça, daha büyük penis diyor kadın falan mesela hani. Erkek sanıyor abi. Hani böyle yapması lazım. İzliyor, böyle yapması lazım diyor. Ama yapamadığı zaman da üzülüyor. Kadın da öyle düşünüyor. Olmadığı zaman üzülüyor. Yani sizin bütün her şeyinizi ters aşağı yapıyor yani. Bunu fark edin lütfen. Bundan kaçının.
Daha dopamininizi daha net alabileceğiniz uzun süreli hedefleriniz olsun. O hedefleri başardığınız zaman dopamini oradan almanız lazım. Veya sevgilinizden dopamininizi almanız lazım. Güzel ilişkiler kurun. Hemen bir haftada, iki haftada sevgili olmayın. Kızı takıl geç muhabbetine bakmayın. Yani biraz artık e, tecrübe almaya çalışın. Hani artık kolaya kaçmayın. Artık bir şeyleri inşa etmeye odaklanmanız lazım ki emin olun zaten bunda mutlu olacaksınız. Yani bilmiyorsanız söyleyeyim ama kesin biliyorsunuzdur. Yani sadece erteliyorsunuzdur. Yani böyle yapmaktan her zaman kaçınmak lazım. Ee, içlerimi daha dökerim de içimi. Hani daha bir sürü şey söylerim. Ama videonun uzun olmasını istemiyorum. Çünkü sıkılabilirsiniz her an. O yüzden hani ileriki süreçte bunları daha çok dile getirmek istiyorum. Çünkü çok fazla insana ulaşamıyorum şu an. Ee, neyse bugünlük video bu kadar olsun. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet, görüşürüz.